Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Ben ne yapıyorum derseniz arkadaşlar, bugün kahvaltı yapacağız. Süleyman dedi bayağıdır yapmıyoruz. O yüzden erkenden kahvaltı hazırlayacağım. Tabii ki Süleyman yiyip çıkacak arkadaşlar. O yüzden şöyle hemen bir tek üzerine bir tişört attım. Kahvaltı hazırlayacağım. Şuraya şöyle neler çıkardım arkadaşlar. Şunları da size göstereyim. Şöyle biber, domates, karpuz da keseceğim. Kahvaltıda hani güzel oluyor. Yani çok sıcak da olmasa karpuzun da tadını çıkaralım değil mi? Yiyelim dedim. Evet. Çayım da demlendi. <laughs> Onu önceden hazırlamıştım. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Dün biliyorsunuz ki Yiğit'le dışarı çıkmışım. Hani birkaç şeyler alacaktım arkadaşlar. Şöyle şeyler aldım. Hani tel peyniri, işte Süleyman'ın sevdiği şeyleri aldım. Böyle Antep ezmesi falan. Yaptığım reçellerden çıkaracağım. Onları da hazırlayacağım arkadaşlar. Sonra da şöyle zeytin falan açacağım. Peynirim var. İşte domates, kahvaltıya sucuk pişireceğim. Bir de arkadaşlar Nuggets'ta bunu kullanıyorum arkadaşlar. Ben Yiğit bunu yiyor. Asil tavuk böyle hani. Sucuk da biz bunu alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yani tavsiye ederim gerçekten de. Pastırmalı sucuk oluyor. Şu şekil bunu kullanıyoruz. Gerçekten tadı çok güzel. Bunları hazırlayacağım. Ondan sonra kahvaltı yapalım. Çünkü bayağıdır 2,5 hafta oldu kahvaltı yapmıyoruz. Ben de özledim. Dedim bugün kahvaltı <laughs> yapalım Süleyman'a dedim. O yüzden kahvaltı hazırlayacağım hemen. O yüzden sizi biraz hızlı çekime alacağım ki çok uzun olmasın. Hazırlarken çok uzun oluyor biliyorsunuz. Sonradan da bugün hava güzel ama önce mutfağımı da temizleyeceğim. <coughs> Dün bahçedeydik arkadaşlar. Neler yaptık? Bahçede hani şey yaptık arkadaşlar. Ben biraz bahçemi temizledim. Çünkü bayağıdır bahçemi temizlemiyordum. Çünkü yoktum burada. Yağmurlu, fırtınalı olunca haliyle arkadaşlar her yer batmış. O yüzden bütün gün bahçemi temizledim. Oraları hallettim. Bakayım görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle size göstereyim. Gösterebiliyor muyum? Evet. Şöyle çiçeklerimi şuraya aldım. Bakın gördüğünüz gibi çiçeklerimi buraya aldım. Şöyle bu tarafa getirdim. Yiğidin orayı hani temizledim. Şu şekil bu tarafları hep temizledim iyice arkadaşlar. Çünkü bayağı bir şey olmuş hani. Bu arada biberlerim hepsi boy atmış arkadaşlar. Çiçekleri de var bir sürü. Ama daha büyümediler. Bakın hani tomurcukları çok var.
Hatta annem ilk çıkan çiçekleri üzerinden alınıyormuş. O yüzden o birkaç tanesini her dalından aldı ki daha güzel versin diyemiş arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Hani bilmeyenler için de fikir olur. Yani şöyle ilk çiçek açtığında aldı hepsinden birer tane annem. Hani böyle açıldığı zaman ilkini alıyormuşsunuz arkadaşlar. O zaman daha güzel veriyormuş. Domatesim falan çok güzel boyattı gördüğünüz gibi. Üzerinde çiçeklerim var. Maydanozlarımı da keseceğim. Onları da buzluğa atacağım. Arkadaşlar, ben bunları böyle yapıyorum. Tabii yiyeceğimiz kadar alıyorum. Gerisini buzluğa atıyorum. Yavaş yavaş artık kışlıklarımızı hazırlayacağız. Değil mi? O yüzden bu arada televizyonumu açtım. Kemal Sunal'a bakıyorum. Biz çok seviyoruz Kemal Sunal'ı izlemeyi. Dediğim gibi ben şimdi kahvaltımı hazırlayıp sizinle hızlı çekimi alacağım arkadaşlar. Ondan sonra gene görüşeceğiz tabii ki. Mutfağımı temizlemesem de bahçemi çekeceğim. Hani bahçede oturacağız bir gün. Çünkü hava bir gün güzel. Çünkü yarından itibaren geri yağmur yağıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> O yüzden hemen kahvaltımızı hazırlayalım. Bakın arkadaşlar, yine de şöyle bir tabak hazırladım. Yanına da nugget pişiriyorum. Yemesi için her zaman şöyle şey <laughs> yapıyorum ama yemiyor. Keşke yese. Şöyle göz yaptım, kaş yaptım peynirin üzerine. Karpuz, hani biber, gene domates, sucuk. Sucuk pişireceğim ona da. Keşke yese arkadaşlar. Hani şöyle yemesi için şu şekil yapıyorum. Hani yesin diye elimden geleni yapıyorum ama size göstermek istedim. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani ama bakalım yiyecek.
Çalışmalıyız. Öğretmenimizin bizden daha iyi.
Yiğit de ne yapıyor? Yiğit kahvaltısını yapıyor, değil mi? Hı? Aferin benim oğluma. Biz bahçeye indik. Şöyle şu şekil. Yiğit'in havuzunu kurduk çünkü bir gün hava güzel, değil mi anneciğim? Evet, hava güzel olduğu için arkadaşlar şöyle havuzumuzu da kurduk.
Bahçeden yukarı çıktık. Hatta bayağı geç oldu. Böyle çay may bir şeyler yapıyorum. Çünkü Süleyman da işten geldi. Bakın nereye girdi. Yatağa girdi. Ama ne yaptı? Tabii ki eve yukarı çıkar çıkmaz sermiştim. Odanın haline bakın. Şimdi annesiyle beraber odasını toplayacak değil mi? <laughs> Hepsini döktü arkadaşlar. Hepsini. Hatta devamı da burada bakın. Ben şimdi buraya çerez falan da çıkarttım. Şöyle ekmek falan yaptık. Çünkü ben artık acıktım. Bir şeyler yiyeceğim. Günlük bu kadar olsun arkadaşlar. Gerçekten yoruldum. <laughs> Bugün yoruldum biraz. Aslında ne yaptınız derseniz bir şey yapmadım ama sabah sıcaklar insanı yoruyor. Çünkü Almanya'da sıcak olduğu zaman bunaltıcı oluyor. Ama yarın gene yağmurlu. Yapacak bir şey yok. Şu an çay demliyorum. Çayı da oluyor. O yüzden artık oturacağız arkadaşlar. Yiğit de birazdan yatacak. Çünkü saat şu an aslında 8.30. Hava daha kararmadı. Bugün de Süleyman erken geldi. Erken işi bitmiş. O yüzden iyi oldu arkadaşlar. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.